Sevgili Koç burcu, Kasım ayı senin için derin dönüşümler, net kararlar ve içsel bir güç yeniden doğuşu zamanı gibi hissedilebilir. Ayın ilk günlerinden itibaren hem ilişkilerinde hem de hedeflerinde kontrolü yeniden ele alma arzun güçleniyor. İç sesin sana ne yapman gerektiğini fısıldıyor. Artık ertelemek yerine harekete geçme zamanı. Tutkuların seni ileriye taşırken sabırlı olmayı da unutmamalısın. Bu ay cesaret kadar strateji de senin rehberin olacak. 4 Kasım'dan itibaren seyahat planlarını yapmaya başla. 12 Kasım'da öfkeni kontrol et. Enerjiler gergin olabilir. 4 Kasım'da yönetici gezegenin Mars da Yay burcuna giriyor. Macera seni çağırıyor. Ancak 9'dan 29'a Kasım arasında Merkür Retrosu nedeniyle bazı gecikmeler olabilir. İyi planlanmış bir seyahat programı, aktarmalar arasında yeterli zaman ayırman, moralini yüksek tutmana yardımcı olur. 5 Kasım'daki dolunay finansal netlik getiriyor. Bütçeni düzene sokmak istiyorsan bugün ne yapılması gerektiğini açıkça görebileceksin. 6 Kasım'da Venüs ortak gelir alanına geçiyor. Bu da partner aracılığıyla gelir artışı anlamına gelebilir. Ancak 9 Kasım'da Merkür'ün yeniden Akrep'e dönüşü vergi konularında bazı sorunları gündeme getirebilir. Sorun yaşamamak için bir mali danışmana başvurmak akıllıca olur. 12 Kasım'da Merkür'le Mars'ın hizalanması öfke patlamalarına neden olabilir. Sakin kalmaya çalış. 20 Kasım'daki yeni ay finansal planlamalar için ideal gün. Akıllıca kararlar alabilir. Hatta bazı vergi avantajları yakalayabilirsin. Ay sonunda Güneş ve Venüs'ün seyahat alanında buluşması romantik bir yolculuğun sinyallerini veriyor. Balayı ya da iki kişilik bir gemi turu mu? Kasım ayı hem içsel hem de dışsal dünyamızda derin dönüşümler vaat ediyor. Evet, gökyüzü bazen sabrımızı sınıyor ama unutmayın, her göksel hareket bir farkındalık kapısıdır. Bu ay sezgilerinize güvenin, geçmişin gölgelerini bırakın ve yenilenmeye izin verin. Eğer bu videodaki astrolojik analizler hoşunuza gittiyse kanalıma abone olmayı, videoyu beğenmeyi ve düşüncelerinizi yorumlarda paylaşmayı unutmayın. Her yorumunuz ve beğeniniz bu gökyüzü yolculuğunda bana güç veriyor. Yeni videolarda yeniden buluşmak dileğiyle yıldızların ışığı hep sizinle olsun.